İyi bir ma... yüz elli bin lira gelir vergisi çıkarmış bana.
Aa.
Sisteme girmiş, beni arıyor.
Son dakika söylenecek şey mi o ya?
Evet, ses pazartesi, salı, çarşamba. Yayındayız.
Evet, sizi çok farklı bir markayla bir araya getireceğim. Çağrı Bey bize enteresan bir reklam yöntemini anlatacak. Buradaki markaların, franchise veren markaların ya da bayilik vermek isteyen markaların ya da bayilik verin ya da vermeyin. Bir markaysanız ve kendinizi bütün karayollarında duyurmak, yurt dışında da karayollarında e, sizin markanızın tırların üzerinde görünür olduğunu görmek istiyorsanız mutlaka Çağrı Bey ile görüşün derim. Çok enteresan bir reklam yöntemini anlatacak bize. Çağrı Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz, çok iyiyiz. Nasıl geçiyor fuar?
Gayet verimli geçiyor. Bugün üçüncü gündeyiz. Hatta bugün en yoğun gün olacağını düşünüyorum. E, bu anlamda memnunum.
Harika.
E, sadece İstanbul değil, İstanbul dışından da gelenler oldu. Bu da ayrıca bir tahmin etmediğim memnuniyet verici bir durum oldu aslında fuarda.
Hı hı. Evet, burada franchise ve bayilik veren markaların yanında onlar için çözüm üreten e, markalar da var, firmalar da var ayrıca. Onlardan biri aslında Dorek Reklam. E, biraz bahseder misiniz neler yapıyorsunuz? Bir de sizin ağzınızdan dinleyelim. Az önce anlattığınız, size ilham veren o sahneyi de anlatın biraz.
Tabii memnuniyetle. Peki. Dorek Dorse Reklam iki bin yirmi yılında kuruldu.
Hı hı.
Kurucusuyum. Ee, bir karayolu seyahatim sırasında bir tırın dorsesinin yan alanını bir billboard gibi algıladım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve e, bu alanın çok etkili bir reklam alanı olduğunu düşündüm.
Hı Hı.
Ee, onun üzerine de bu iş modelini nasıl yaratabilirim, geliştirebilirim e, çalışmalarına başladım.
Harika.
E, çünkü biliyorsunuz ki lojistik faaliyet yürüten tırlar e, neredeyse sürekli yollardalar. Yani aracın bakım ihtiyacı dışındaki zamanlarda şehir içleri, işte sanayi bölgeleri, market depoları, işte şehir içi halterlerin yanında aynı zamanda şehirler arası ve uluslararası da e, seyahat eden e, araç grupları.
Hı hı.
Bu anlamda onların mobilite gücünü e, tırcılara bir fayda oluşturarak ve aynı zamanda e, reklam veren firmaların e, reklamlarını açık havada çok daha geniş coğrafi ölçekte marka bilinirlikleriyle e, buluşmasını sağlayan bir yapıya kavuşturdum. üç yıl oldu. E, o arada da hikayeyi de anlatmış oldum sanırım kısaca.
Evet.
Biz daha uzun konuşmuştuk onu ama herhalde o kadar vaktimiz yok.
Evet, evet. Ee, o- peki şey e, Çağrı Bey, böyle e, çok talep alan bir şey mi? Yani ilk böyle çıkışınız tırlatıyoruz e, diye biz sen de tırlat olarak çıkmıştın.
Sen de tırlat olarak çıkmıştık, evet. Evet.
Böyle bir sloganla çıktığınızda ben çok sevmiştim. Hem çok mizahi bir yapısı vardı hem de ve mecazi anlamda da zaten böyle
Hı hı. Evet. Zor bir dönemden geçiliyordu pandemiyle birlikte.
zor bir dönem ve pandemiydi ve herkes evlerdeydi. Herkes böyle bir tırlatma <laughs> dönemindeydi.
Evet, maalesef.
O kadar iyi ve yerinde bir oturmuştu ki o slogan.
Evet.
Çok hoşuma gitmişti gerçekten de. Ee, nasıl talepler, e, markalar bu konuda size e, talep konusunda e, nasıl şey oluyor ve e, az önce şöyle söylediniz, tırları da e, tır kullanan, e, evet, nasıl bir fayda sağlıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Fayda sağlıyoruz tırcılara.
Onu da anlatalım.
Evet, şimdi o zaman tırcılar tarafından başlayayım müsaadenizle.
Evet.
Ee, şimdi dorsesi brandalı olan e, tırlarda biz reklam çalışmaları yapıyoruz sadece.
Hı hı. Hı hı.
Dorsenin iki yan tarafında eskiyen brandasını yenilemek isteyen bireysel tır sahibi olabilir, kooperatif aracı olabilir, lojistik firması olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ücretsiz bir şekilde branda maliyetini biz karşılıyoruz. Dorrek Dorse reklam olarak.
Hmm.
Onlara böyle bir faydamız oluyor.
Çok güzel. Çok iyi.
Reklam veren firmalar tarafına gelince de e, şimdi biliyoruz hani televizyon, radyo, açık hava billboard, işte dijital tabii o apayrı bir yerde ama açık hava düşündüğümüz zaman e, böyle lokal alanda faaliyet gösterip e, büyüme hedefi olmayan firmaların dışında e, benim markamı bulunduğum tüm şehir bilsin, e, bir bölge bilsin ya da tüm Türkiye bilsin veya buradan Avrupa'ya giden tırlar üzerine ben reklam vereyim, Avrupa'da marka bilinirliğim olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla e, hedeflediği pazarlama faaliyeti yürütmek istediği bölgelere çalışan tırlara bizim sayemizde, bizim üzerimizden reklam verebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii reklam tırı giydirdik dorseye ama gitti tır.
Evet.
E bunun takibi lazım, bunun temizliği lazım, bunun yasal prosedürlerini yerine getirmek lazım.
Evet. Evet. Kaç ay mesela o süre nedir?
Evet. Hı hı.
Ee,
Reklam süresi bir yıl, bir bir gidiyor.
aa, çok iyi. Çok uzun bir süre.
Ee, evet, burada e, hem tırcıya o faydanın maksimum sürede sağlanması hem de reklam verenin reklamının maksimum sürede gezmesi e, amacıyla böyle kurguladım.
Hı. O brandanın yıpranma süresine göre mi ayarladınız bir yılı?
İki yıl garantisi var zaten. E, bir yıl e, sonunda da reklam veren firma aynı brandayla devam etmek isterse bu sefer ikinci yıl tırcıya e, ödeme yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nakit bir destek sağlıyoruz bu sefer. E, o şekilde ilerletiyoruz.
Aa, çok iyi.
İki yılın sonunda brandanın da artık tekrar yenilenmesi gerekiyor. Aslında branda malzeme olarak beş yıl götürecek ama üzerindeki e, o çünkü her ay yıkatıyoruz tırları.
Hı hı.
Hizmetlerimizde bu da var. Reklam verene yıkama videosu gönderiyoruz her ay. O yüzden biraz canlılığını kaybedebiliyor.
Hı.
O yüzden iki yılda bir değiştiriyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla e, tırcıların Dorrek Dorse reklam sisteminde bulunarak e, sürekli olarak brandalarını yenileyebilmelerini ve e, ayrıca nakit bir kazanç da elde edebilmelerini bu anlamda sağlıyoruz.
Hı hı.
Reklam veren firmalar da dediğim gibi geniş coğrafi ölçekte uygun maliyetlerle bu arada e, kendi tırları gibi gözüken, yani çünkü gören herkes tırı o firmaya ait olarak algılıyor.
Hmm. Harika.
Bu da firmanın prestijini açıkçası arttıran bir durum oluyor.
Kesinlikle o açıdan da çok hani tır zaten çok hani e, böyle devasal yapı e, araç olduğu için böyle bir e, şeyi var yani bir endamı var, bir e, biraz ürkütücü, biraz ürkütücü, biraz da gözü dolduran ve akılda kalan e, şeyler.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bir göz alıcılığı var, doldurması, şey, doldurması var. Kesinlikle.
E, Yani bir markanın böyle tırın üzerinde görmek gerçekten unutulmaz, güzel, etkileyici bir e, reklam yöntemi.
Evet.
Çok iyi bir fikir. E, Çağrı Bey, size sizi tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, peki, evet, e, biraz rotalardan bahsedelim.
Rotalardan dilerseniz bahsedelim. Evet.
Hangi rotalara çalışıyorsunuz siz?
Şimdi Türkiye'nin e, bulunduğu konum itibariyle karayolu lojistik ağı çok geniş.
Evet, evet.
Yani e, reklam veren Türkiye'de istediği bölgeleri, şehirleri bize iletiyor.
Hı hı.
Rota seçimi anlamında. Türkiye'den Gürcistan, Azerbaycan, Rusya'ya çalışan, Türkiye Cumhuriyetlere çalışan tır seçebiliyor. Yine Türkiye'den Balkan ülkelerine, Avrupa ülkelerine ve hatta İskandinav ülkelerine kadar seçim yapabiliyor.
Hmm, çok iyi.
Ee, Orta Doğu tarafında da Irak, İran, Suriye tarafı daha yakın olan yerlerden seçim yapabiliyor. Çünkü e, Suudi Arabistan, Katar gibi ülkelere e, karayoluyla değil, deniz yoluyla ürünler gidip orada karayoluyla dağıtım yapılıyor.
Ulaşım oluyor. Hı hı.
Bu anlamda dünyada da açıkçası en geniş coğrafi ölçekte bu hizmeti veren bir firma, şu anda bir girişim. Ee, şöyle örnekleyeyim bunu da.
Çok güzel.
E, bu reklam modeli aslında ilk kez yapılmıyor tabii. Amerika'da ve İngiltere'de truck advertising, yani kamyon reklamcılığı adında özellikle iki bin beş yılından itibaren kullanılan bir reklam modeli.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Amerika'daki firmalar sadece Amerika içerisinde bu hizmeti veriyor. Yani bir Almanya'daki firma ben Türkiye'ye çalışan bir tıra reklam vermek istiyorum dediğinde ona yanıt vermiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda da açıkçası Türkiye'de başlayıp globalde bu anlamda e, bir e, oyuncu olmak tırnak içerisinde e, hedeflerimin e, en üst konumunda duruyor.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi. Peki e, globalde bir bayilik çalışmanız olacak mı?
Evet, evet.
Ee, örneğin Türkiye Cumhuriyetlerinde e, daha çok oraya çok fazla yolculuk ediliyor.
Evet, yani
Ben de lojistik sektöründe olduğum için orayla çok e, karayoluyla getirdiğimiz çok fazla ürünler oluyor.
evet. Evet, e, yurt dışından da talepler alıyorum. Zaten aslında bu fuara gelme motivasyonum da oradan çıktı diyebilirim.
Çok iyi.
Yani bir e, bakmak istedim. Bayilik franchise tarafında e, hızlı büyüme, daha doğru bir şekilde büyümeyi değerlendiriyorum.
Aha. Aha.
E, Türkiye içerisinde ve yurt dışında da mesela şeyden çok talep alıyorum. Azerbaycan'dan ve Türk vatandaşlarının yoğun yaşadığı Avrupa ülkelerinden.
Aha.
Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda gibi sağ olsunlar aradılar.
Hı, Almanya, Fransa. Hı hı.
E, görenler, bilenler merak ettiler. O anlamda e, demin söylediğim yere bağlayayım. Global bir oyuncu olma yolunda e, globalde ülkeler, şehirler nezdinde, bölgeler nezdinde de franchise e, düşünüyorum ve o süreci de başlattım açıkçası.
Hı hı. O zaman biz bir dahaki yıl sizin burada çözüm üreten tarafta değil de bayilik veren tarafta olduğunuzu göreceğiz, öyle mi?
İnşallah, inşallah diyelim.
Peki bir hedefiniz var mı Edip Hanım? İlk çalışacağım ülke orası olacak ve ben o ülkede mutlaka bir franchise adayını benimle iletişime geçmesini bekliyorum dediğiniz bir ülke.
Edip Hanım, açıkçası hani şöyle bir ülke diye hiç düşünmedim.
Hı hı.
E, fotoğrafın, yani tabii ki Avrupa, Batı Avrupa özellikle, Fransa, Almanya, İtalya.
Hedeflediğiniz bir lokasyon. <laughs> Hı hı.
Bu arada orada şu anda aktif reklam çalışmalarımız olan e, tırlar da var. Türkiye'den giden bu saydığım ülkelere, diğer tarafta Azerbaycan, Rusya, Gürcistan.
Aa, çok güzel.
Yani yurt dışında aslında şu anda zaten aktif reklamlarımız var.
Hı hı. Kaç marka sizden bu yönde talep istedi?
E, kurulduğumuz günden beri elli sekiz firmaya biz hizmet verdik. Şu anda ikinci yılına, üçüncü yılında tekrar e, reklamlarını yenilediğimiz, devam ettiğimiz firmalarımız da yüzde seksen oranında. Yani on firmadan sekizi ikinci yıla, üçüncü yıla devam ediyor.
Hmm. Peki Bayim Olur Musun franchise fuarından böyle bir, hani Bayim Olur Musun ekibi sizden böyle bir talepte bulundu mu fuardan önce?
Yaptık, yaptık.
<laughs> Yaptık mı?
Evet evet zaten e, şey yaptık yaklaşık dört ay önce e, iki tane tır Redstone'un da ana sponsorluğunda yine tasarımda yer alacak şekilde trafiğin ve nüfusun en yoğun olduğu Marmara ve Ege bölgesi çalışan çok da yakışıklı iki bin yirmi iki model tırlarda e, reklam çalışmaları yaptık.
Evet. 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 Hı hı. Aa, çok güzel.
Bayim Olur Musun'un e, tasarımları şu anda geziyor aktif olarak.
Harika.
Peki, e, eklemek istediğiniz başka, e, ya da burada size aday olacak kaç marka var iletişimde kaldığınız bu bugün üçüncü gün?
Vallahi şöyle söyleyeyim, burası maden.
Katılımcı firmalarımızla görüştünüz mü?
<laughs> Hiç görüşmedim henüz ama burası maden amiyane tabirle, şundan dolayı, çünkü franchise bayilik fuarı olduğu için, markalar da bu sebeple burada olduğu için e, Marmara bölgesi, işte tüm Türkiye'de şubeleşme, bayileşme e, hedefleri olduğu için onlara çok uygun bir reklam modeli.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Yarın sabah daha erken gelip, yani ziyaretçiler daha gelmeden, katılımcıların olduğu zamanlarda e, bir gezmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Ya da akşam saatlerinde.
Akşam saatleri de olabilir dediğiniz gibi.
Evet.
Bir de ben e, şundan dolayı açıkçası gezmedim. Bugün üçüncü gün olmasına rağmen e, firmalar zaten çok yoğun. Yani sürekli görüşme halindeler.
Evet.
O görüşmeler arasında e, gelip de bu görüşmeyi yapmayı açıkçası çok kendi tarafımdan doğru bulmadım diyeyim.
Evet. Anladım.
Ama e, tabii ki daha e, bugünle birlikte iki gün var.
Evet.
Görüşeceğim firmalar muhakkak olacaktır. Hatta e, Şantigo Karavan firması var şu anda. Yine büyük katılımcılardan.
Evet.
Geçen ay onlarla bir anlaşma yaptık.
Aa, çok güzel.
on tır dorse reklam yapacağız. Tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde.
Süper.
Onlar da franchise düşündükleri için buradalar.
Evet, Tiny House markaları bu iş için çok uygun çünkü onların reklam tasarımları çok geniş ve devasal bir alana ihtiyaç var.
Evet.
Oradaki Tiny House'ların tasarımlarını insanlar görmek istiyorlar.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Onlar için mutlaka çok uygun olacak. Ee, çok hızlı büyüyen, e, markalar, gıda markaları var.
Gıda, gıda firmaları, gıda sektörü kesinlikle onlar için de.
Ee, Türkiye'de, e, birçok, e, şehre ulaşmak isteyen, hedeflerini yaygınlaştırmak isteyen markalar var. Onlarla çalışma şansınız var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı demiştiniz.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ee, araya girdim, kusura bakmayın.
Rica ederim, buyurun.
Ee, şimdi biz reklam uygulaması yaptığımız tırların, e, reklam veren markaların nakliye işi de olabiliyor.
Hı hı. Hmm.
Ee, kendi reklamlarının bulunduğu tır sahibiyle firma yetkilisini görüştürüyorum.
Hmm.
Kendi tırıymış gibi nakliyesini de ona yaptırabiliyoruz.
Aa, çok güzel bir fikir.
Ve bundan da açıkçası benim bir e, beklentim, bir kar amacım vesaire yok. Sadece yaptığım işi daha da nasıl geliştirebilirim, taraflara daha nasıl fayda üretebilirim?
O organizasyonu yapıyorsunuz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı deyince bunu da bu sayede eklemek istedim.
Aa, çok güzel, harika fikirleriniz var Çağrı Bey. Sizi tebrik ediyorum gerçekten de.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok yerinde ve gerçek bir iş yapıyorsunuz. Harikasınız. Çok, e, bereketli bir fuar olsun sizin için.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yayını aldığınız için de tekrar e, görüşmek üzere diyelim.
Çok sağ olun. Evet, bir sonraki markayla tekrar aranızda olacağız. Ee, tır üzerinde reklamlarınız tüm Türkiye'de ve Avrupa'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde dönmek istiyorsanız Dorek Reklam'dan Çağrı Bey'e mutlaka ulaşın. Sosyal medya hesaplarından, web sitelerinden ulaşabilirsiniz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.